Merhaba sayın abonelerim. Şu anda ot temizliyoruz. Geçen senenin kesiğini temizledik. Biraz temizledik ama ot çok var. Sabahtan beri burada uğraşıyoruz. Şimdi eve ineceğiz. Güneş bugün çok sıcak. Yakıyor adeta ortalığı. Sonbahar diye. Yani denmez. O kadar ki sıcak yaptı. İlkbahar gibi, yaz gibi. Şöyle gösterelim. Güzel bir pastırmaya yaşıyoruz. Yeni başladı. Ekim'in bugün 5'i. Çok süper havalar. Allah'a şükürler olsun. Her taraf yeşillik. Çayımız da güzel gelmiş. Şöyle gösterelim. Güneşimiz yine kendini gösterdi. Havada bir esinti var, akşam oluyor. Sayın abonelerim, şöyle gösterelim. Şu tünelden geçtik. Oradan yukarıya çıktık. Daha gösterebilecek miyiz bilemiyoruz ama bakalım. Daha yukarıda arılarımız var. Ta gördüğünüz o gölgeli yeri altında temizlik yaptık. Şöyle gösterelim. Orası gözüküyor ama temizlik yaptığımız yer gözükmüyor. Ta o dağda temizlik yaptık. Oradan aşağı indirdim. Otu serdim. Şu anda şöyle gösterelim. Şimdi eve iniyoruz birazdan çarşıya. Akşama nasip olursa, Allah nasip ederse atacağım YouTube'dan. İzlersiniz. Biz böyle buralarda geziyoruz. Köy burası. Şöyle gösterelim. Çok süper bir yer. Güneş yine yüzünü gösterdi ağaçları aradan. Şöyle bakalım sayın abonelerim. Herkes evine gitti. Şu anda biz de gidiyoruz. Yukarıda bir komşu kaldı, yenge. O da geliyor herhalde. Hanife yenge de geliyor herhalde. Sesi geliyor. Gözükmüyor ama öksürüyor. Sesi geliyor yukarıda. O da geliyor. Akşam oldu. Saatimiz kaç şu anda? 16:20 gösteriyor. Şöyle gösterelim sizlere. Köy hayatı böyle işte.
Şöyle şuradan asfalta çıkacağız. Oradan da vurup çarşıya iniyoruz. Sizlere şu anda iyi günler diliyorum ve akşama görüşmek üzere. Güzel olsun gününüz. Yarın hafta sonunuz güzel olsun. Herkesin cuması mübarek olsun. Cumanız mübarek olsun sayın abonelerim. Cumamız mübarek olsun. Sizlere şu anda iyi günler. Şu anda gidiyoruz. Evimize doğru yol alacağız. Şu anda güneşimiz de çok süper, sıcak yine. Hafif esinti var, dere akıyor. Çok süper burası. Cennet gibi bir yer. Burası Karadeniz. Sizlere iyi günler.